Gazze Manifestosu. Zalime sessiz kalman, taraf olmaktır. Boykotu görmezden gelmen, taraf olmaktır. Çocukların yürek burkan çığlığına kulak tıkaman, taraf olmaktır. Gazze'de akan kana kayıtsız kalman, taraf olmaktır. Haksızlığa karşı susman, taraf olmaktır. Bir toplum açlıktan ölürken yardım etmemen, taraf olmaktır. Zulmü normalleştirmen taraf olmaktır. Konuşman gerekirken susman taraf olmaktır. Gazze'nin yarasını unutturman taraf olmaktır. Boykotu küçümsemen taraf olmaktır. Mazlumun iniltisini hiçe sayman taraf olmaktır. Gazze'deki bombalara kör kalman taraf olmaktır. Vicdanın bağırırken feryadını görmezden gelmen, susturman taraf olmaktır. Zulme karşı tarafsız kalman taraf olmaktır. Mazluma omuz vermemen taraf olmaktır. Hakikati gizlemen taraf olmaktır. Zalimden uzak durmaman taraf olmaktır. Din kardeşin açlıktan, susuzluktan, bombalardan ölürken duyarsız kalman taraf olmaktır.